Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor fan yapımlarına göz atıyoruz. Bugünkü konuğumuz Hello Neighbor Hidden Spirits. Bu oyun çok farklı bir oyun motoruyla yapılmış. Grafikler daha farklı. Wilson'umuz aynı olacak ama daha farklı bir ev ve daha farklı bir hikayeyle karşımıza çıkıyor. Buradan Options'a tıkladığımızda bakın adam animasyon falan yapmış. Helal olsun ya. Ne diyeyim ki? R T X falan var oyunun içerisinde. Yani çok enteresan. Buradan Hello Neighbor modelimizi de seçebiliyoruz. İster eski bizim Hello Neighbor birdeki Wilson'umuza kavuşabiliyoruz ya da yeni versiyon Hello Neighbor ikideki Wilson'umuza kavuşuyoruz. Biz şimdilik Hello Neighbor iki diyelim abi. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Story mode var. Dediğim gibi oyunda daha farklı bir hikaye görmüş olacağız ve açıklamaya da linkini bırakıyorum. Oradan oyunu deneyebilirsiniz sizler de. Yine Hello Neighbor serilerinin devamının gelmesini de istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse arkadaşlar biliyorsunuz daha fazla yükseliyoruz. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Hadi o zaman let's go. Story moddayız. Oh, oh. Wilson. Arkadaşlar çok değişik bir Wilson'da görmüş olduk. Gözler böyle garip bir şey olmuş buna abi. Neyse, play intro'dan devam edelim. Sizler de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce nasıl olmuş? Tartışalım. Anam. Ya ulan özledik bu oyunu ya. Yıllar yıllar, anılar anılar. Geldik evimize. Klasik bizim sarı aracımız arkadaşlar. İlk sürümlerdeki aracımız. Evimize geldik. Mutlu Mesut. Bu arada abi parlak yüzeyleri görüyorsunuz mu? Yansımalar falan fena. Geldik abi, uzun bir yolculuktan gelmişiz. Şimdi dinlenmeye böyle koltuğumuzda böyle yayılıyoruz abi. Ondan sonra bir ses duyacağız büyük ihtimalle. Yine klasik Hello Neighbor'daki gibi. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte aynı oyunun remastered'ı diyebiliriz yani. Aynen. Daha yeni bir ev ve daha farklı bir Wilson'la maceramız devam ediyor. Wow, wow, wow. Wow. Neler oluyor hayatta dedik. Bir anda uyandık arkadaşlar. Oyunumuz başladı. Burası bizim klasik evimiz. Evimiz daha tatlı olmuş lan. Baksanıza. Işığımız yanıyor. Bu bizim klasik televizyondaki kanallar. Bu kapımız açılmıyor. Burada bir şey yok. Işığımız yanıyor mu abi? Işığımız yanıyor tabii ki de. Biz burada uyuyabiliyoruz. Okey. Onun dışında başka bir şey var mı? Minnoş bir evimiz var ya. Kaç? bir artı bir galiba. Aynen bir artı bir evimiz var arkadaşlar.
Burada bir kapı var ama açılmıyor. Nedenini bilmiyorum. O zaman gidelim bu yeni Wilson'un evine bir göz atalım. Buyurun. Wilson! Özledim. Aa! Arabasına bir şeyler yapıyor. Lastiğini takıyor. Lan yıllardır şu lastiği takamadın lan Wilson. Şuradan arkadan gitsek görmez herhalde. Yine klasik arkadaşlar bir bahçe evimiz var. Buraya anahtarla açacağız. Şimdi eve en basit nereden girebilirim? Burası kapalı. Sadece ön kapıdan giril- giriliyor deme bana yani. Jeneratör açtık. Bu nereye gidiyor bunun kablosu? Bunun kablosu buraya gidiyor. Woo! O ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl yakalama müziği? Aa Wilson dur. Dur Wilson. Dur. Selamun aleyküm. Oo, Wilson bayağı yakışıklı olmuş bu arada. Ama Hello Neighbor ikideki ne benziyor mu bilmiyorum yani. Tam algılayamadım. Normal Hello Neighbor birdeki Wilson bu ya. Aa, günlük sporunu yine yapıyor. Wilson Reis. Şimdi tamam, yine buraya gelemiyor. Şimdi biz eve başka nereden girebiliriz? Sadece ön kapıdan mı giriliyor? Şöyle bir göz atalım. Yine gördü beni. Camdan çıktı bu sefer. Oo, bu Wilson da akıllı. Yine ön kapıya gitti. Açtı, kapattı. Beni camdan gördüğü anda bak gördü yine. Geliyor. Okey. <laughs> Geliyor yine. Okey, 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 okey. Wilson ama beni bir rahat bırak artık, tamam mı? Canım benim. Camlardan girebiliyoruz mu? Mesela şuradan girebiliyor muyum? Oha girdik. Yok, cam var burada. Ulan ya. Başka açık bir cam var mı? Aa, burası kırıkmış. Tamam. Normal klasik oyunda da bodrumun camının kırık olduğunu hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi bunu yaktığımızda büyük ihtimalle üst kattaki dondurulmuş bilmem nesini çözdük. Burada bir pil var. Wilson'un yedek lastikleri, kışlık lastikleri olabilir bu arada. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok abi. <laughs> Bir şey yok abi. Bu kapı açılmıyor. Ee, illa oradan gideceğiz. Aa, bunlar Wilson'un yapışkan şeyleri. Bunların görünümleri değişmiş. Daha güzel olmuş. Testereyi alamıyorum. Burada fotoğraflar var. Şşş, sakin ol. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Ne oluyor? Sesi duyabiliyor. Sese duyarlı, bakın köşede bir tane megafona benzeyen bir şey var ya. O bizim çıkardığımız sesleri algılayabiliyor.
Teşekkür ederim Wilson'cum, yani insan bir çay kahve yapar. Direkt beni dışarı fırlattı ya. Direkt ön kapıdan girdim. Oh, yatak. Lan gir gir gir. Huh! Yatak odası. Wilson'un yatak odasındayız. Yeşil. Pil mi? Bu piller ne işe yarıyor ya? Her yerde pil var. Geliyor! Buglandın mı lan? Aha. Wilson. Ulan yılların şeyi var sende. Seninle yaklaşık yedi sekiz yıldır tanışıyoruz. Lütfen. Sakin ol. Ee? Ee? Aa, Wilson'u bozdum galiba lan. <laughs> Galiba Wilson'u bozdum arkadaşlar. Oh! Lan! Oğlum bu ne? Bu yakalama müziği de pre-alfa'daki yakalama müziği. İnsanı sağır eden yakalama müziği. <laughs> Ya. Hocam sağır olduk. Bu nasıl bir yakalama müziği? Dur, Wilson'u buradan arayabiliyor muyum? De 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 olmuyor.
Yazık kafana.
Oğlum bir şey diyeceğim. Her yerde pil var ya. Bu pillerle ne yapacağız? Algılayamadım. Devam abi. Şu evi iyice bir araştırmak istiyorum. İlk defa böyle bir eve göz attığımız için neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Yatak odasındayız. Kapı açıldı. Oha, Wilson'un banyosuna bak ya. Benim salon kadar. Okey. Aa, bizim yansıma gözüküyor buradan. Yakalandık gene ya. Bu benim Wilson'un en beğendiğim araçlarından biri. Zaten iki tane araç vardı. Şu son yapılan aracı hiç beğenmiyordum ama en güzel araç bence bu Wilson'un. Klasik bir araç. O zaman ben Bodrum'dan yine giriş yapıyorum hocam. İçerideyiz. Şşş. Şu kilidi aç. Tamam. Arka kapıyı açtım. Üst kata çıkıyorum. Üst kattayım. Bir odadayım. Burası neresi bilmiyorum. Bura nere lan? Oo. Bu ne abi? Çok farklı yerlere geldik. Burası çocuğun odası galiba. Büyük ihtimalle. Geldi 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 geldi. Şşş.
Sakin ol. Oğlum her yerde fotoğraf falan var. Bunlar kim yapmış bunları? Biz şimdi Bodrum... Ya abi sen beni burada nasıl buldun? Beni burada bulması imkansızdı bu arada. Nasıl buldu beni anlamadım. Şşş. Burada bir şey kapısı var. Ah, buranın elektriği gelmiş. Demek ki o jeneratör burayı açıyormuş. Bir anahtar bulduk. Sonunda bir şey bulduk ya. Sarı anahtarım var. Ama nereye açıyor acaba? Bu arada bu ev bayağı büyük. Yani bayağı malikane resmen. Aa, kamera odası. Wilson'un kamera odasını bulduk. Kapat. Kameralar off. Tamam. Burada bir pil var. Anladım hocam. Buraya gelemez inşallah. Ya da gelebilir. Wilson her yere gelebiliyor işte. Buradaki kapılar kapalı. Yakında bir yerde. Hii, kısa yol açtım ama bu kısa yol benim zararıma olabilir. Çünkü Wilson buradan gelebilir. Üst katta mı değil mi bilmiyorum. Ben şimdi aşağı ineceğim. Bu anahtarın kilidinin neresi açtığını bulmam lazım. Ama ben buradan geçemiyorum. Burada bir bug var. Hayır. Abi şansa bak. Yemin ediyorum böyle şans yok. Keycard lazım. Ee, crowbar lazım ve anahtar lazım. Anladım. Security system. Ampul var burada. Beni görmedi. Yanımdan geçti. Hayır, hayır, hayır.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Oğlum o nasıl yüzdü? Göz göze geldik yemin ediyorum. Buraya ne? Buraya un dökülmüş. Ne alaka? Ayak izlerim çıkıyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu oyun yapımcısı kimse efsane yapmış ya. Normal Hello Neighbor'dan çok daha iyi değil mi? İlk oyunun remastered'ını yapmış. Baksana ayak, ay ayak izim gözüküyor. İyi ki bir una bastık. Unu nereden buldular? O da ayrı bir konu. Un nere, ne ara buraya düştü? Müzik dinliyor şu anda Wilson. Elimdeki anahtarı da almış. Eee ne anladım bu işten? Ee, o anahtar nereye gitti şimdi? Beni yakaladığı yerde mi kaldı? Yok. Anahtarlar gerçekten gitmiş. Bu kötü olmuş işte. Anahtarların yani topladığım eşyaların kaybolması bir tık kötü. Gerçekten kötü. Ben aa yok, kayıp kutusuna geliyormuş. Aynen. Bakın kayıp kayıp kutusuna düşüyor. İyi, bu da güzel. İyi, bu da hoşuma gitti. Peki bu anahtar nereye açıyor?
Her yerde kapan var abi. O cam kırıldı. Cam cam dışarı çıktı dışarı. Kurtul. Kurtulamıyorum. Hah. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Başka yol yok mu oğlum burada? Ya şimdi bir anahtarımız var. Bu nereye açıyor acaba? Geldi geldi. <laughs> Oh, oğlum geçiş efekti bile yapmış adam. Yemin ediyorum çok tırstım. Şu an korku oyunu oynuyor gibiyim ya. <laughs> Burası benim ne işime yarayacak? Acaba camdan falan mı çıkmamız gerekiyor? Vallahi camdan çıktım arkadaşlar. Ee, peki. Bu yerin bir üst katı... Bu yerin bir üst katı daha var arkadaşlar da oraya nasıl çıkacağız? Herhangi bir merdiven görmedim. Bizim üçüncü kata çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Olay üçüncü katta çünkü. Nasıl yapacağız? Şuradan bir yukarı çıkalım. Oyun kastı bir. Aa, buradan. Burayı görmedim ben. Tamam. Kilit burayı açıyor. Ben yokum burada. Ben kutuyum. Ben kutuyum. Wilson. Git buradan. Git. Tipe bak abi. Başaramadık. Neyse, üst kata çıkmayı buldum. Kısa yolları açtığımız için bir tık avantajdayız. Şuradan. Oyun çok kasıyor bu arada. Optimizasyon birazcık kötü ama düzeltilir yani. Böyle bir oyun yapmasına şükretmemiz lazım. Gerçekten çok başarılı buldum. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda bir tartışalım. Sizce nasıl olmuş oyun? Bence on üzerinden yedi buçuk. Optimizasyonunu da güzel yaparsa tadından yenmez. Tabii oyunun sonuna daha gitmedik. Bu bölümde bitirebilir miyim bilmiyorum. Bitiremezsek eğer çok isterseniz bu videoya güzel bir beğeni gelirse beş bine yakın bir like alırsak arkadaşlar devamını getiririm. Yukarı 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 yukarı. Tamam. Bu nereye gidiyor? Kablo var.
Buradan diyor. Hide here. Ha, buraya patlatacağız. Okey. Ya bir şey diyeceğim abi, bu adam beni nasıl buluyor? Kocaman ev ya. Gerçekten kocaman bir evde beni nasıl bulabiliyor ya? Ha. Ha. Ha, Magic. Okey. Anahtar. O anahtar şey anahtarı geç. Bu kapıyı nasıl açacağız? Hmm. Anladım hocam. Şuradan açamaz mıyım? Açamam. Hadi onu geçtim. Bu kapıyı nasıl açacağız? O da var. Burada ne var? Burada kilit var. Burada şifreli kapı var. Şifreyi açmamız lazım. Wilson ne diyorsun? Allah Allah. Her şey burada bitiyor arkadaşlar. Bizim bunu açmanın bir yolunu bulma- bulmalıyız. Kablo var. Bu kablo gidiyor. Kablo da oraya gidiyor. Tüm kablolar orada bir birleşiyor. Yani benim her türlü orayı açmam lazım. Şurada bir oda var. O odaya nasıl gideceğiz? Bakıyorum. O odaya gitmek için de orayı patlatmamız gerekiyor. Onu nasıl patlatacağız onu bilmiyoruz. Güzel. Oyunda bayağı olay var. Bunların hepsini çözmeliyiz. Hocam şunu açsam. Oo, ses çıkarıyormuş. Ses çıkarıyormuş. Ses çıkarıyormuş. Beni duymadı inşallah. Duymuş. Duydu. Duydu beni. Ya şifreyi nasıl bulacağız ya? Şunların arkası arasında filan şifre mi var? Yo. Şifre arıyoruz. Şifre gören, duyan var mıdır, yok mudur? Yani bir tane şifre istiyoruz sadece. Çok mu zor? Buradan yine bir pil var. Bu pil aşkı nereden geliyor? Şuraya bir kod yazsanız güzel olurmuş. Ama yok. Ee, burada saklanma yerleri falan var. Çatıdan bir yere mi atlayacağız? Normalde Hello Neighbor'da biliyorsunuz çatıdan bir yere atlamak meşhurdur. Ama burada bir kilit daha var. Ve sarı anahtar. Yine yukarıdaki anahtar açıyor galiba. Dur bakayım. Ya burada bug var ya. Ya burayı da kapak koymuş ya. Oğlum sen Granny misin Wilson? Kendine gel. Sen kameracısın. Sen kamera... Kam Sinirlenme. Sakin ol. Sakin ol. Yakalanayım. Başka çarem yok. Sabaha kadar böyle bakışacağız yoksa. Şimdi orada yukarıda bir anahtar gördük. O anahtarı bir alayım, oraya bir açmaya çalışayım. Açacak mı? Ya büyük ihtimalle bu bölüm burada bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Bunları bir araştırmamız lazım. Çünkü nasıl yapılacak, nasıl şey olacak. Çünkü çok fazla bulmaca ve çok fazla bir olay var. Hepsini çözmek bu bir bölüme sığmaz bence. Şu donmalar da olmasa çok daha iyi olurdu da işte. Arada böyle donuyor.
Ya. Oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah, öyle bana öyle bakma. Sonra anlayacaklar. Lütfen. Ben o odaya girmedim galiba. Girmedim, şu oda var sadece. Yo, girdim ben oraya. Üst kata çıkan oda oğlum orası. Evet. Ha, o da üç, üçüncü kata çıktı. Abi. Şu anahtarı alacağım sadece. Teşekkür ederim. Bay bay. Aç. Kapa. Kapa. Arkandan kapat kapıyı. Güzel. Şimdi bu buraya açtı. Ne çıktı abi? He. Dışarı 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 dışarı. Dışarıdaki şu kilidi açıyor mu acaba? Bir deneyeceğim. Evet, açıyormuş. Evet, güzel. Tamam. Duvarı kırmayı da bulduk. Mükemmel. Şimdi bu kilidi şuna şunu, şuna da açıyor mu? Şunu da açıyor mu? Bakayım. Açmıyor. O kadar da değilmiş. Okey. Kilitleri ben burada bırakayım. Şimdi arkadaşlar o duvar yıkıcıyla yukarıdaki duvara kıracağız. Go. Ver abim. Güzel. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Wilson. Çık dışarıya. Oynamayalım. <laughs> Neyse. Allah. Ya şaka mısın Wilson? Wilson'cum bir açılsan da orayı yıksak. Wilson'cum. Wilson'cum çekilir misin oradan? Rica ediyorum. Sakin ol, bir şey yok. Wilson. Sakinleş. Orada bir şey yok. Orada bir şey yok. Wilson. Canım kardeşim. Orada bir şey yok. Wilson. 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 Başka çarem yoktu ki. Adam oraya takmış. Koca evde oraya niye gidiyorsun? Kocaman ev ya. Bak gene aynı yere gidiyor. Ben bu adamı durdurmam lazım. Oğlum orası kırıkmış lan. Oğlum bunda cam yok mu? Ha oğlum adam yine aynı. Oo! O neydi be? Nereden gördü beni? Ya Wilson bir izin ver, yukarı çıkacağım. Allah! Gel. Lan Wilson. <laughs> Rica ediyorum. Beni bir salar mısın? Geliyor, geliyor, geliyor. Gelmiyor. Geliyor. Tamam ne olur git hadi yukarı çıkayım ya. Orayı merak ettim. Ne var o duvarın arkasında? Bir Wilson ne olur sal artık beni. Lütfen. Üst kata çıkma. Oraya gitme. Oraya gitme işte. Oraya gitme. Aa, bir un daha döktü. Bunları Wilson döküyormuş.
Kamera mı? Abi adım adım izlerimi izleyebiliyor. Abi bu süper zeka çıktı bu Wilson. Arkadaşlar gerçekten süper zeka çıktı. Ve galiba oraya bir kamera dikti. İlk kamerasını kurdu galiba arkadaşlar. Ve çok fena yere un döktüğü için ben her türlü buradan geçeceğim. Ulan ya, kurduğu kameraya bak ya. Yine almış bir milyoncudan gelmiş. Yok, yine aynı yere gitti arkadaşlar. Wilson burada bir şey var abi. İnatla buraya geldiğine göre. Oo, yok şu an yok. Tamam tamam tamam. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Gir içeri. Ee burası eski oyundaki şey yeri değil mi? Teacher yeri. Bu da matematik işlemi yapacağız. Şuraları da kır. Tamam. İçerideyiz abi. Zaten şu anda delici uzaya gitti arkadaşlar. Burada bir anahtar var. Araba anahtarı büyük ihtimalle. Şimdi burada matematik işlemi yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. bir artı dört beş. iki burası değil. Yanlış yere koydum da. E, buradaki işlem öbür sayılar nerede? A sekiz. Şu sekiz değil mi? Şu da iki değil üç olması lazım. Herhalde. Evet doğru. Buradan bunu açtık. Ben buradan bir araba anahtarını da alayım. Aynen. İyi. Şu an bunun elektriği açıldı arkadaşlar. Elektriği açıldı da bir şey olmamış. Ee, elektriği verdik, coşkuyu verdik. Hiçbir şey olmadı. Bu arada Wilson geldi. Yanımda Wilson var. Araba bagajını açacağım da. Şu an açtım, jeneratör bir işe yaramadı. Onu anlamadım. Kaç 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 kaç. Arkamda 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 arkamda. Uy. Ee bagaj yok. Hop. No no no. Oğlum bu araba anahtarı değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? E, arabanın bagajı açık. Allah Allah. Bu evin bir eksiği var. Ne biliyor musunuz bu garaj? Garajı yok o evin. <laughs> Torpido gözü mü var arabanın yoksa? Yok. Ben bu arabanın nesini açacağım? Bilmiyorum. Elimde bu anahtar kaldı. Bu başka bir yere açı, açıyor olabilir arkadaşlar. Bu anahtarı şurada tutalım. Şöyle bir kırmızı anahtarımız var. Araba anahtarına benzettim ben ama değilmiş. Yukarı bir daha bakacağım son olarak. Wilson şu an televizyon izliyor. Wilson bana fake attı. yüz yılın fake'ini attı Wilson. Televizyonu açıp yukarı çıkmış. Ya ama yeter Wilson. Her yer adım izi oldu. Ayak izi oldu.
Kurtuldum mu? Kurtuldum. Üst, üst, üst kata, üst kata, üst kata. Şimdi abi ben bu kabloyu açtım. Şuraya bir çık. Gir. Ben bu kabloyu açtım hocam. Niye çalışmadı? Bu kablo şu an açılmış olması lazım. Bir şey mi fırlatmamız lazım? Orayı çözemedim arkadaşlar. Normalde biz şu anda jeneratörü açtık. Buradaki matematik işlemlerimizi yapıp şuradaki kapıyı açtık. Sonrasında da burada şey olması lazımdı ama olmadı. Aç kapa yaptım Türk mantığı. Düzeldi mi? <laughs> Yok. Bizim buraya bir şey fırlatmamız gerekecek galiba ya. E küçük eşya da yok ki fırlatayım yani. Hepsi buradaki eşyaların hepsi büyük. Eğer şurayı açabilirsek buradaki eşyaları ee, bulabiliriz yani. Key card falan. Selamun aleyküm. Yine yakalandık. Yani key card bulacağız. Levye bulacağız. Enekter bulacağız. Ve sonrasında bu Bodrum'dan kaçışımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim oyunu. E, dediğim gibi oyunun optimizasyonları birazcık sıkıntılı. Çok kasma yapıyor. Onu düzeltirlerse efsane bir oyun olacağını düşünüyorum. Özlediğimiz Hello Neighbor'ı da bu sayede tekrardan oynamış olduk. Gerçekten çok özlemişim Wilson'la böyle kapışmayı. Grafikleri olsun, hikayesi olsun, mekanikleri olsun. Her şey on numara beş yıldız olmuş. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Belki oyun yapımcısı bizi izler ve sonraki güncellemelerinde biz de ona destek vermiş oluruz. Bu bölüm burada sonuna geliyoruz. Bu bölümde oyunu bitiremedim. Dediğim gibi eğer çok seversiniz, güzel bir beğeni alırsak, beş bine yakın bir beğeni gelirse arkadaşlar devamını getireceğim ve oyunun sonunu yapacağız hep birlikte. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Yine böyle bu tarz Hello Neighbor içeriklerinin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.